Orospu heyecanlı.
Oo, oğlum ne güzel gündü lan bu.
Allah'ından bulasın.
Ay Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Gelevera deresi, oy gelevera deresi.
Cansın.
İyi söylemişim, iyi söylemişim. Vallahi iyi söylemişim.
Motoru diyebilir miyiz? Gerçekten.
Estağfurullah hocam. Hep beraber.
Motor çalışır yani.
Motor olmasa yaramaz.
<laughs> Beyler bir an kaptırdık kendimizi.
Ben bunu bak bugüne.
Ben diyor son bölümünü izlemedim yani o duyduğum şeylerden dolayı ama izleyeceğim. Şimdi neyse Pixar'a gel. So, al oyuncak hikayesi izledim.
Yukarı bak.
Ne yukarı?
Yukarı bak. Hayır abi.
İzlememiş, izlememiş. Geç geç. İzlememiş onu geç kardeşim.
Ne alaka?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Baba baba. İyi dinleyin sesi, iyi dinleyin.
Ananı sikeyim.
Hayır hayır.
Sakin ol.
Canım yandı.
Ha, B B L Çido. B B L Çido tabi.
Hayırlı olsun yeni transfer.
Transfer hayırlı olsun.
Valo mu ben kaçar, Valo mu ben kaçar. Aa, Valo.
Hadi.
Bir, bir manat on T L.
Hadi.
Oğlum ne kadar tatlı durdu ya orada bir Türk lirası.
Oğlum. Ne güzel bir görüntü lan.
Harbi ya. Yemin ederim
bir sıfır beş olsa da olur be.
Beyler bir dakika, Cumhurbaşkanımız açıklama yapmış.
Aa. Benim alakam yok.
on yedi x yaptı kaçırdık ya.
Beyler bir dakika, Cumhurbaşkanımız açıklama yapmış.
<laughs>
Yeah.
Klip malip alırlar.
Doktor
Sarhoş ben.
Geleyim.
Dadi dadi dadi.
Gece bir kişiyi seçiyor.
Ben doktorum ki. Profesör doktor Perim Bay.
Ebele.
Abi Vol'da böyle bir vol amına koyayım.
Ferit ve lüzumsuz agresiflik adlı çalışmam.
Ya.
Zehir yükseliyor.
Çok, çok tatlı lan.
Sen büyüyünce cuvar mı olacaksın?
Bence gayet büyük uzundu abi bu oldu.
Devasa.
Bir şey söyleyeceğim. GoPro ile bir zıpkına çıkıldığı yayın ananı sikeyim.
Ne oluyor lan?
Bir şey söyleyeceğim. GoPro ile bir zıpkına çıkıldığı yayın ananı sikeyim.
Ne oluyor lan?
Pardon, sik attı benim. Çok kusura bakmayın.
Özür dilerim.
Bu oyun mükemmel bir oyun ya. Çıkar o.
Oo! Oha kanka.
Ne yapsın ben?
Ne oldu lan, ben göremedim bile.
Kanka ne
Çıkar o.
Aa, yalana bak.
Fena hile bu arada. Fena hile.
Bu oyun mükemmel bir oyun ya. Çıkar o. Oo! Ne yapsın ben? Evet. Oo! Oo!
Oha.
Bu oyun mükemmel bir oyun ya.
Gün gibi gözükmeden burada
Erkeklerin yanında sevdiği olduğu sürece hediyeye gerek yok bilmeliyiz. Ondan erkekler hediye beklemez. Sevdiğini yanında bekler genelde.
Ya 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 ya.
Abi Fikret hanginiz gibi olmamış mı?
Detayı duymadınız. Bir daha dinleyelim.
Bir de yüzüne oturabilirsin.
Bu çocuğu ne diyorsun senin anını
Sami yayınında gerçekten sadece doğrular konuşuluyor.
Yerim ya artık. Ya ne alen oğlum.
Yusuf ele al, anında beş yüz lira kanka, şakasız.
Saat saat daha beş.
Saat saat daha beş.
Saat saat yare.
Bir dakika, beş yüz çok oldu kanka, iki yüz yapalım bunu. Güzel.
Perdesi indi.
Ah!
Tek tabanca.
Ah! B B L eğim D L S.
Oy.
Rahat ol.
Bana koyduğumun çocukları. Bana itaat edeceksiniz. Bana itaat edeceksiniz. Eğer benim sözümü dinlemezseniz hepinizi sikerim.
Ederim sinsi ama bizde tem değil. Çözüm ara bir numara bir numara paralar bunu bol kemikli kronik. Poligondayım vurdum on iki o geçip. Pozitif çok iyi benimki hobim. Mobilim duramam trende skill ama yok beklemesi. Kaçtıran yok benim sana seslenesim. Listenden hemen beni sil. Art Suite'de squad'ım elle.
Bende Ferit'in klibi var bu şarkıyla. Tabu da ama.
Harman Kardonumu çıktı.
Çok iyi oğlum.
Sil kaçtıran yok benim sana seslenesim. Listenden hemen beni sil. Art Suite'de squad'ım elle. Harman Kardonumu çıktı. Run run. Kaçı gelip beni darlar. Harman Kardonumu çıkmatlar. Run run. Kaçı gelip beni darlar.
A B P kaldı.
Sınırları belirleyen, gözetleyen, çevreleten Yuhanna Zuhur diye.
Ya bimatiha kişi tamamen Allah'ın rahmetiyle birlikte donat, donan soldan alta, önden arkaya ve
Yeter kadın yeter! Yeter!
Sola donat.
Sana silah değiştir.
Bu adam iyice delirdi ha.
Hayır ya. Al bununla oyna.
Fosil kadınlar.
Fosil kadınlar.
Kek
İkisini birden mi basıyor?
Evet, ikisini birden basıyor. Tarafa gidiyorum. Mouse'la çevirerek açın. Ha, sonunda adam var, sonunda adam var.
Ben sprey transfer okeyim bu arada.
Oğlum o adam <laughs> O adam nasıl öldü lan?
sağlamdı.
İki tane birden vurdu.
Abla aldın zehri.
Bozma orada, bozma, bozma.
Ablam zehri aldı. Tepeye çıksa kopar.
Duru G T R diyorum sana ya.
Afiyet olsun paşam.
Bize birer görev versene abi.
Bir tane daha hissediyorum abi Eren.
Çağrım şey Efe mesela ne yapabilir abi?
Efe konuşmasın yeter.
Vatoz İlker çok ayıp etti burada bana. Yani tekneye bindiğimiz andan itibaren hiçbir münakaşamız olmadı kendisiyle. Durup dururken konuşmasa yeter gibi bir çıkış. Sevgili Vatoz İlker.
Evet, bayağı kırıcı.
Buradan Selamlar kendisine. Çok seviyorum bu arada İlker abi. Maymuna benziyorsun dedi.
Abi abi.
Maymuna benziyorsun dedi.
Ben de
Maymuna benziyorsun dedi. Beni maymundan beter etti. Ne yapayım abi maymuna. Oğlum şu çok iyi ya. Harika bir görsel.
Aa şimdi fark ettim.
Da. İzliyor musunuz? Size bir play oyun göstereceğim. İzliyor musunuz?
Düşecek bir nokta on oran.
Sandalyeden be.
Evet.
Hayret bu hafta çıkmamış ya o klip.
Bak var ya ben bu oyunu, ben bu oyunu oynuyorum.
İyi ki
Uçan köpeğe ne denir?
Uçan köpek.
Hav uç.
İlayda'nın surata patladım.
Uçan köpeğe ne denir?
Uçan köpek.
Hav uç.
Ne bu?
İkon kadın ya.
No bro.
İstanbul'a hoş geldin.
Oo.
<laughs>
Yoğun lisansınızı durduracak bir şey söyleyeyim mi size? Kendinizi keyfinize iyi gelecek bir şey.
Tabii dinliyorum.
Size çok iyi geleceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Hatta benim hayat felsefem.
Dinliyorum.
Taşak.
Ya.
Ya kanka.
Ne oldu, neden güldün?
Pardon.
Hiç özür dilemene gerek yok. Çok güzel gülüyorsun çünkü.
Aa, teşekkür ederim.
Kazanova ya.
Ne demek? Ben de Ankara'da yaşıyorum.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Nerede?
Biraz uzak kalmış olabilirsin.
Öyle. Senin gitmek istediğin bir yer var mı? Ben mesela nerelisin bu arada? Şey, Muğla mısın doğma büyüme?
Muş.
Muğla'yım.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik.
Ben de Ankara'ya geliyorum.
Ya.
Ama deniz yok, tatil yapamıyorum.
E, tabii yani orada gezebilirsiniz veya niçin geliyorsunuz?
Pavyona geliyorum ben.
Anladım.
Yalan serbest sıkıntı.
Ne olur dur, dur, dur anlattım her şeyi. Kal, kal söyledim gerçeği. Gitme. Ne olur dur, dur, dur anlattım her şeyi. Kal, kal söyledim gerçeği. Gitme.
I think the girls with their nails done now.
Bu ne lan? Fail.
O zaman son hadi.
Efkarem. Efkarem bitti, sığmaz içime.
Olur, arada arada olur bunlar. Bunlar.